Efendim, Hatay'dan Adana'ya giden minibüste akıl almaz bir olay yaşandı. Araca binen yolcu çıkan tartışmada şoförün kulağını kopardı. Olaya müdahale eden diğer yolcular şoförü saldırganın elinden zor kurtardı. Gözaltına alınan saldırganın bir süre önce de bir başkasının yüzünü ısırdığı ortaya çıktı.
Ücreti çıkarttı. Al lan dedi. Ben de hayırdır deyince
Bu sözü duyunca saldırıya geçti. Kulağını ısırarak kopardı, hırsızlık da yaptı. Erzin Adana seferini yapan minibüs son yolcusunu almıştı. Tam araç hareket edecekti ki iddiaya göre son yolcu parayı al lan diyerek uzattı. Kısa bir tartışmanın ardından yolcu şoför Şefik Vural'a saldırdı. Yolcu önce yumruklarını sonra dişlerini kullandı. Şoförü birçok yerinden ısırdı. Son hamlesi ise kulağınaydı. Vural'ın kulağının bir parçası koptu.
üstüme abandı ve kollarımı ve bütün vücudumun 8-9 yerinden ısırdı. Kulağımı da kopardı.
Bir süre sonra yolcular ve duraktaki diğer şoförler araya girmeyi başardı. Saldırgan şoförün elinden düşen paraları da alıp cebine koydu.
Elimdeki paralar oturan üstüne düşünce yaklaşık miktarı biraz vardı. Onu da alıp cebine koydu. Kameralarda kayıtlı.
Diğer şoförlerle saldırgan arasındaki gerilim ve kan içindeki Şefik Vural amatör kameralara böyle yansıdı. Saldırgan gözaltına alındı. Yaralı şoförse hastaneye götürüldü.
Biz de buradan aldık, hastaneye yetiştirdik. 10 gün sonra bir ameliyata alınacak arkadaşımız.
Vural saldırgandan şikayetçi. Şüphelinin kısa süre önce de başka bir kişiyi yüzünden ısırdığı ortaya çıktı.
Ben şikayetçiyim. Sonuna kadar davacıyım.